Hoş geldiniz. 3 veya 4. videomu çekiyorum. 2 tane video çektim. İkisi de kötü çıktı. Deli olacağım.
Turşulu bir ekmek arası alayım ne?
Arkadaşlar bir duydum da annem geldi. Bir duyduklarım, pardon. Arkadaşlar maç bir 20 dakika sürerse iyi olur. Yoksa daha üstünde kötü oluyor. Hani sıkılıyorsunuz izlemekten. Şu AKM'i alayım. Adam var. Mert.
Nerede, yanında mı?
Evet.
Benim senin yanında merak etme.
Yardıma gel.
Gördüm.
İşte ay şey atsana.
Gördüm. Dünya bile.
Yam mı? Nerede?
Ben yapayım.
Tam göremiyorum. Çok açıkta gibiyim.
Burada.
Anne senin ben.
Awesome.
Ay keşke asist alsaydım.
Bana ben bilmiyorum. Bana silah lazım.
Dur. Burada adam mı vardı sanki? Arkadaşlar sıkıyorlar. Hızlıca halletmeye çalışacağız.
Bana silah lazım. Bana silah lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ona hep bakmak vereyim.
Ya oğlum.
Ama mermisi yok.
Böyle olan değil mi?
Ana evet şuradan sıkıyor. Şerefsiz. Ama bak oynuyorlar, bayağı kişi var.
Uuu.
Watch out!
Sağ bana onu. Aldım.
Benim almam lazım.
Kilim, o kili çek. Daha var, daha var. Şurada kapışıyorlar. Daha ağaç falan var.
Şimdi ben bütün sana şey çekiyorum. Tamam iyi, aldım aldım aldım. Tamam.
Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar benim bir basmam lazım. Ama kitim de yok. Çok güzel. Tamam.
Bana.
Ha, oo, bu.
Oğlum bana sıkıyor bana.
Sakin ol. Böyle sargı dönmeye başlayayım ben.
Benim orada otomatik silahım yok hiç bunu bana.
Adamın yerini biliyor musun?
Hiç yani.
Arkadaşlar biraz burnum tıkanık. Biraz da demeyeyim yani bayağı tıkanık. Arkadaşlar valla şu an saat bayağı da uğraşıyorum. Bir maç 18 dakika oldu olmadı. Bir maç 10 dakika oldu olmadı. Yani 10 dakikalık videoyu da atmaya gerek yok. Bir tane 8 dakikalık video atmıştım. VS'ydi ama çok boştu sanki ya. Nasıl saçma yani. Çatıya çıktım ben. Ama oradan da çıkıyorlar. Kılıç var. Oğlum burada ağaçta vardı. Orada vardı. Ne oldu?
Hepsi bir yerine kayboldu.
Hepsi pustu mu? Ne yaptı mı?
Aa, ne yaptı? Oo, iki kişi atladı.
Someone has been here.
Nereye? Atlasayım bana.
Valla acıktım. Aa, şurada o bir düzgün bir çıksa Allah'ım bismillah. Şurada bir düzgün çıksa da bir kapasam ya.
Someone has been here.
Neyse bir işim falan çıkar. Hiç video atamazsam arkadaşlar o yapamadıklarımı yollayayım artık. 18 dakika 10 dakika. Ondan sonra da yapmaya çalışayım.
Ya Oğlum bir çeksene.
Ben adamın yerini bilmiyorum.
Ya.
Someone has been here.
Oraya sen nasıl bakın oraya?
Öyle. Gözüm ağrıdı.
Bence de bağırmıştı yani.
Ben
Hı.
Yani burada yenecekler.
Abi oyun neden yani şu dürbünle alıp vermedin ne ya? İnsan yani bir dürbün koyar şöyle 4x 3x. Yok yok inat.
Bir daha sen konuşsana 6x var.
Her yerde bir 2x var. Ana oyun çok da. Aa, oha iki kişi atladı.
Nereye?
Oraya.
Ya.
Ya. Senin ben.
Herhalde yapmamıştır. Ne öldü?
Sana gidiyorum ya.
Kaç tane?
Ölürsen ver. Neyse biraz kaçmayı oyna. Ölebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana yanlış gidiyorum. Dur lan ses etmem lazımdı. Adamın direkt üstüne. Aa, hayır lan dur dur vurma. Lan gözünü seveyim vurma ya. Vurma ya. Lan vurma ya.
Gerçekten sana.
Canlanamazsam ne olacağını biliyor musun? Bir video çöp olacak. İki ne çöp olacak? Yank olacak. Hakikaten çekmeyi de düşünmüyorum herhalde.
Ama ben kaçamazsam böyle ölüyoruz he.
Ya bir beni çekseydiniz iyiydi ama.
Ben burada ölürsem küfür.
Leş gelmiyor diye kesin çekiyorlar. Çekmiyorlar.
Zaten herkes ölüyor.
Lan beni çekin beni.
Ben
Ya boşuna video zamanı gidiyor. Bari bir çekin.
ne ne? Ne ölüyorsun?
Neden öyle?
Şurada adam.
La beni çekin. Ben şimdi buraya düşsem birisi buradan kaçarken ben. Hı? Hı?
Baygınken atlayacaksın.
Hadi be. Hadi lan. Tamam sonunda. 2 dakikadır şu an orada bekliyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall you. Please recall me.
Basmazsam olmaz. Liste koymuyor.
Got it.
Gideyim oraya kurtarayım mı sana?
Yok kurtarma, orada 40 kişi var. 40'tan fazla var.
Yok aslında sorun değil.
Ne? Senin araban var mı?
Hayır ben de yürüyerek geliyorum buraya.
Ha tamam okey. Arabayı
Ama kurtarayım mı? Vurayım sen kaç. Sen başka yerlere git. Vurayım sen kaç.
Someone has been here.
kurtaramazsın işte.
Başka.
O imkansız.
İmkansız değil.
Ölürsen ne olacak? Direkt tamam.
Ha? Kurtulamaz ki.
Arkadaşlar sizin için o kadar yaşıyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Biraz sessiz de konuşmam lazım. Çıkmıyor. Baktım şeye en sonki videolarıma.
Please recall me.
Bağırsam da şey çıkmış. Biraz şöyle konuşayım. Tam böyle. Mert hızlıca kurtar beni.
Uçağım mı?
Var. Oradan Gatka geçecek.
Ben Gatka'ya gidiyorum ya.
Yo. Gatka ile onun arasında 300 metre var.
Yok 200.
Aynen.
Bana göre 10 metre var. Ben burada ölürsem nane yedim. Hem sen yedin hem ben yedim hem de ailecek yedik yani.
Çünkü video da gitti. Zaman da gitti.
Bir video bir zaman iki şey halı sahaya gideceğiz ya. Ben geleceğim değil mi?
<laughs> Bilmiyorum. Hava soğuk ya.
Hava sıcak nesi soğuk?
Ne sıcak? Ne sıcak soğuk. Bilmiyorum.
Evet.
Hemen kurtar ya.
Dağılmışlar buraya.
Şu ucuz marketi araba ya. Arabayı sürebiliyor mu? Tamam aslında. Ya abi, ben şey denemedim. Ben bir yıl oyunu bıraktım. O kadar pusuyorlardı ki yani. O zaman eğlencesi artık çıkmamaya başlamıştı. Zulüm gibi bir şeydi. O yüzden oynamıyordum. Şeydi. Neydi o? Bir tane tren mi ne gelmişti?
Ne olmuştu?
Bir tane araba mı ne gelmişti? Sen işaretlediğin yere seni yolluyor mu yoksa duraklarda mı ne duruyordu? Evet. Duraklarda duruyordu.
Otobüs.
Öyle bir şeydi.
Tesla zamanında.
Evet. O zaman keşke bırakmasaydım. En güzel anlar o zaman da ama o kadar pusuyorlardı ki. Mesela o otobüse biniyorlardı ya, içinde bekliyorlardı.
Bir şey dedim.
Yere yatıp pusuyorlardı, bekliyorlardı.
Ben bilmiyorum ki o zaman oynayamıyorum. Ne kadar?
Yok yani içime şeydim de. Arkadaşlar şuraya hemen kurtarmaya gitsin. Orada başlatacağım. Arkadaşlar başlattım kitabı.
Please recall me.
Sonunda şey başlayayım. <laughs>
Thanks.
Ben Gatka'ya doğru gidiyorum biraz.
Araba var.
Araba bu. Yola atlıyorum şöyle. Arabayı. Hemen polis taşı. Ha varmış buggy.
Şu an burada.
Ya boş yapma ya. Nerede UMP? Arkadaşlar bu hesabımı bakın yabancıya bağlamıştım. Bu UMP var. Nerede biliyorsunuz? Eskiden bir Vural mı mezarcı mı ne yollamıştı. Bunu alın diye. O zaman yok Vural. Çok az izleniyormuş. Onu yolladığında o kadar fazla izlenmiş ki. Milyonlar izlenmiş. UMP. Ya birisi verdi de bana hesabı. Yabancı. Şöyle gidelim hemen hemen. Ne olabilir sonra? Şu an bir loot koparak.
Burada adam var, adam var.
Böyle hatırlıyor musun?
Ya ben öyle zannediyorum.
Sen pusmuştu, sen bir anda çıkmışsın olan.
Burada.
Allah diye bayılmıştın.
Kim olabilir, ben kılıç şu an.
He?
Kim olabilir dedim.
I got supplies.
Ya alacağım bunu ya. Pompalı
Arkadaşlar 11 dakikada kayıttayım. Zaten siz de görüyorsunuz sol üstten isim yerinden. Şey de göstereyim arkadaşlar, maç bitsin. Neydi ya? ID'mi koyarım. Ya da yoruma yazarım. Oradan oynamak isteyen varsa oynarız. Sıkıntı yok. Ağustos'ta da olduk. Ya Asot'ta nasıl oldu ya? Asot'lar ya. Abi Sasuke ne yapıyor lan? Sasuke zaten 5 maç giriyor. 300 puan alıyor. Ağustos'ta. Her rankta öyle. Mert çok pusmayalım sanki. Bak bir Ali 36. Öyle bir his var mı? Anos şeyinde.
Hı hı. Evet, bak giden gitti.
Hı?
Ama bak giden gitti.
Evet o BBRX oldu değil mi?
Galiba.
Böyle bay bay iyi oynamıyor ya. Yok, oynuyor da Sasuke kadar iyi oynamıyor. Erancı'nın maçında. Oğlum Sasuke nasıl? Ne yapıp da 35-36 kill alıyor? Onu anlayamıyorum. Ne yapıyor? Flash atıyor. Hiçbirinde öl. Ne oluyor lan? Adam zannettim. Evet, çok kustuk ya. Mert bir de çok kustuk.
Başka
Aynen. Arkadaşlar eskiden şu benzin bidonunu patlatmıştım. Direkt dibindeydik. O zaman küçüğüm.
Asus'tasında.
Boş verin ondan sonra Mert'in ne yaptığını.
Ne? Asus'tasında.
Ama o kadar şeyim acemiyim ki benzin patlayabileceğini bilmiyorum. Çok küçüktüm ben yani. Daha valla PUBG'nin 5 yıllık olduğunu zannedenler 6 yıl.
Bu da işte.
Benim hesap da 6 yıllık yani. Bir tane yapı açılmış. Çok iyi.
Ya. Ya. Kaçtı. Tamam.
Salsana ya. Loot yok. Beni al beni.
Awesome.
Anne ne yapıyordum?
Ne yapıyorsun?
Help.
Ne böyle?
Ya.
Bana ne? Ne dedi?
Gözünü seveyim. Allah'ım ya. Çekin. Arkadaşlar maç iyi geçti. Yollayayım bunu. Ya.
Aa bak bir Ali falan var.
La bunlar gerçek mi?
Ha gerçi. Evet.
Arkadaşlar bir durun şöyle çıkayım. Arkadaşlar yankım da bayağı iyi oldu. Bekleyin. Şuradan bir çıkayım. Şöyle göstereyim ben ID'mi. Arkadaşlar popülerlik atarsanız da çok iyi olur. Para tabancası alacağım. Şuradan arkadaşlar ID'mi göstereyim ben. Bisiklet nerede? Yazmış mükemmel. Şuradan hemen göstereyim. Şunu çıkartayım. Şöyle arkadaşlar 53 03 91 70 91 71 47.
Benimkinde. Benimkinde.
Abiminki de şu. 51 49 1 20 39 63. Arkadaşlar YP açabilecek varsa da açabilirim neyse. Öyle olsun işte. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Yeni videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni video kısa zamanda geliyor.